Şimdiye kadar konuştuklarımızda sesten bahsettik, frekanslarından bahsettik, amplitüt dediğimiz şiddetinden bahsettik. Bir de sesin kulağa nasıl geldiği, beyne nasıl eriştiği, kortekse, bu duyma engellilerde kullanılan kohlear implantlardan bahsettik. Burada bahsederken kohlear implantların sesin armonik yapısını duymadığını, onun için müziği algılamadığını söyledik. Şimdi tam bu noktada işte aslında tını denilen, yani bizim sesi duyduğumuz zaman bunun keman sesi, insan sesi, davul sesi, işte flüt sesi olduğunu algılamamızı sağlayan sesteki armoniklerden bahsetmek istiyorum. Video çekimlerinde, film çekimlerinde <laughs> devamlılık hatası diye bir şeyden bahsedilir. Benimki de devamsızlık hatası. Ama bile bile yaptım. Daha önce gözlükle konuşuyordum fakat gözlük parlama yapıyormuş. Sevgili dostlarım öyle dediler. Onun için gözlüğü çıkardım, lensle çalışmaya başladım. Tabloya baktığımız zaman burada çeşitli dalga, sinüs dalgalarını görüyoruz ve en üstte de daha şekilsiz bir dalga görüyoruz. Şimdi burada fundamental dediğimiz, yani yukarıdan aşağı bir ikinci sırada 50 Hz dalga var. Bu ana dalgamız. Yani 50 Hz frekansında ses veren bir ses kaynağı. Onun altında 150, 250, 350 ve 450 Hz ses titreşimleri var. Bunlar farkındaysanız birbirlerinin 3 katı, 5 katı, 7 katı, 9 katı gibi gidiyor. Armonikler aslında böyledir. Yani bir ses dalgasının katlarıdır. Bunu aslında hani gitar çalan arkadaşlarınız çok iyi görmüşler, duymuşlardır, biliyorlardır. Flajole diye bir çalma şekli var. Gitarda Telin tam ortasına, yani eşikle sap arasındaki tam ortasına hafif dokunursanız o ses uzar ve de bir oktav yukarı çıkar. Bu işte armonik demek. Armonik oluşturuyoruz orada. Bunu aynı şekilde 3'te birinde de yapabiliriz, 4'te birinde de yapabiliriz. Bütün çeşitli telin yerlerinde armonikler çıkarabiliriz böyle. Yani flajole çalma deniyor buna gitar tekniğinde. Burada da armonikleri görüyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. sırada. Fakat en üstte de bunların karışımını görüyoruz. İşte bu karışımı bize sesin tınısını duyuruyor. Yani o karışım, yani yüzde kaç oranında hangi armonik katılmış, nerede katılmış, volümü nedir, bunlardan bir şey çıkıyor sonuçta, bir tını çıkıyor. Yani flütün tınısı, işte insan sesinin tınısı, kemanın tınısı. Bütün bunlar bu tınıyı oluşturuyorlar. Biz de onu gördüğümüz için daha önceden ve o sesi duyduğumuz için bunun keman sesi olduğunu anlıyoruz tabii. Burada resimde bir en üstte diyapazon görüyorsunuz. Diyapazon akord etmek için kullanılan bir alet. Gerçi şimdi elektronik akort anahtarları var, akort aletleri ama bu sinüs eğrisi verir ve de çeşitli sesleri verir ama en çok kullanılanı 440 Hertz titreşen la sesidir. Onun altında bir flüt görüyorsunuz. Flütün çıkardığı ses aşağı yukarı diye sinüs eğrisine benzer bir sestir ama tabii flütün yapısına göre burada tahta flüt, tahta flüt bir takım armonikler çıkar titreşimlerden. İnsan sesi oldukça karmaşık bir patern çizer. Aynen insan sesine benzeyen gitar da öyle karışık bir patern çizer ve birbirlerine çok benzerler ve aynı frekans aralığındalardır. Dolayısıyla bir şarkının mixini yaparken, yani çeşitli enstrümanlar ve şarkı söyleyen arasındaki dengeyi bulmaya çalışırken vokalle gitar seslerini birbirinden ayırt etmek için onlara çok iyi bir frekans ayarı yapmak gerekir. Üçüncü oturumumuzun son bölümünde kendi hazırladığım bazı görselleri size izletmek istiyorum. Bana göre ilginç görseller, çünkü teknoloji olmasaydı, bazı şeyleri bir araya getirmeseydik böyle görselleri yapmak mümkün olmayacaktı.
İlk bölümde, yani görseller iki bölüm. İlk bölümde başta bahsettiğim sinüs dalga boyuyla oluşan bir sesin frekanslarını göstereceğim. Bu frekansları önce bir equalizer dediğimiz ses frekanslarını gösteren bir aygıtta. İkincisi de ses frekanslarını 3 boyutlu olarak bütün armonikleriyle gösteren hem de amplitüdüyle gösteren Spectra Layers adlı bir plugin'in ekranından göstereceğim. İkinci bölümde bu görsellerin çeşitli sesleri ve onların Equalizer'da nasıl gözüktüğünü, daha sonra da Spectra Layers'da nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Umarım sizin de ilginizi çeker. Bir test jeneratöründen çıkan çeşitli sesleri dinleyeceğiz. Önce sinüs seslerini dinleyeceğiz ve de Equalizer'da bu seslerin frekanslarını da göreceğiz. Gördüğünüz gibi bu bir 100 Hz sesi, oldukça bas. 440 Hz'i görüyoruz. 440 ve evet 446 gösterdi. Şimdi 1000 Hz civarındaki bir sesi duyuyoruz. Sinüs 996 yazıyor alette. Bu 10 kilohertz sesi. Eminim duyuyorsunuzdur. Ufak tefek diyagramda küçük armonikler duyuluyorsa bunlar herhalde dijital armonikler olsa artefakt. Şimdi 16 kilohertz'i dinleyeceğiz birazdan ve orada göreceğiz zaten değiştiğini. Evet, 16 kilohertz. Duyuyor musunuz? Tabii videonun çözünürlüğü, ses çözünürlüğünden duyamayabilirsiniz. Bunları çok az duyacaksınız ama göreceksiniz. 18 kilohertz. Ve de 20 kilohertz.
100 Hz'e geri döndük. Şimdi aşağı doğru gideceğiz. 105 yazıyor bakın göstergede. Burası 60 Hz. 58 yazıyor. 60 Hz. Bunu duyabiliriz. Normalde burayı duyabiliriz. Bundan aşağısını duymak herkes için mümkün olmayabilir. Zaten hoparlörlerde sarsılmayı görüyoruz. Daha çok fazla duymayabiliriz. 40 Hz bu. Bir basınç hissediyorsunuz. 20 Hz. Normalde 20, 23, 24 Hz yazıyor. Normalde bunu duymayız. Bazı hayvanlar duyar. Mesela filler bunu duyarlar. Çok uzaklara gider bu ses. Onun için haberleşmek için kullanırlar birbirleriyle böyle 20 kilometre falan ileriye. İlginç bir bilgi. Bu elektrik jeneratörleri var ya, dışarı çıktığımız zaman şehrin dışına görüyoruz dev pervaneler. Bu pervaneler 8 Hz civarında şimdi gördüğünüz gibi bir ses yayıyorlarmış ve bu 8 Hz bitkilere ve oradaki bazı canlılara travmatik etki yaratıyormuş. Biz duymuyoruz ama bizde ne yarattığını bilmiyorum. Belki de yaratıyordur. Şimdi bütün seslerin karışımı birkaç tane ses örneği göstereceğim size. Birinci örnek white noise, yani beyaz ses dediğimiz, aynen ışıkta bütün renkler bir araya geldiği zaman nasıl beyaz ışık çıkıyorsa burada da bunu görüyoruz. Burada aslında bütün seslerin güçleri aynı. Böyle yukarı doğru çıkıyor gözükse de burada beyaz seste bütün seslerin güçleri aynı, amplitütleri. FM radyolarda dalgalar arasında, istasyonlar arasında dolaştığınız zaman bu sesi duyarsınız. Bu ses aslında ev akustik sistemleri, hoparlörler, mikrofonların kalibre edilmesinde kullanılıyor bu beyaz ses dediğimiz ses.
Birazdan pembe ses dediğimiz, yani pink noise duyacağız. Bu pink noise özelliği her oktavda sesin gücü 3 desibel azalıyor. Bunu ne için kullanıyorlar? Normal enstrümanlar ve insan sesleri de böyle düşük frekanslarda daha yüksek, daha tiz frekanslarda daha düşük olduğu için konser salonları gibi, dinleti salonları gibi salonların akustiğinin ayarlanmasında kullanılıyor. Bu sese Brownian noise deniyor. Burada duyduğunuz gibi daha bas sesler var, tizler daha az. 245 ve onun hemen sağındaki frekanslar Konga'nın, 856 ve onun yanındaki de Bongo'nun, 4 kHz ve 8 kHz'lerde zillerin, kick bayağı baslarda 50, 70, 100 Hz'lerde kick'i duyuyoruz. Sevgili Bülent Tek Akpınar'ın sesinden vokal kaydı. İnsan sesi 150 ile 1500 arasında, 1500 Hz arasında değişir.
Hiçbir yol bulamadım. Sonra döndüm çaresiz, çaresiz ve kimsesiz.
Burada esas ana sesleri daha çok bu frekans aralığında ama Ç'ler, S'ler, T'leri daha yukarı bantlarda, daha yüksek frekanslarda görüyoruz.
Artık her şey sessiz. Öylece uykuya daldım. Sonra döndüm çaresiz, çaresiz ve kimsesiz.
Bunlar daha çok armoniklerin oluşturduğu frekans aralıkları.
Artık her şey sessiz. Öylece uykuya daldım.
Sevgili Özlem Noyan'ın flütü gördüğünüz gibi 300 Hz'le başlıyor. 2 kHz'e kadar gidiyor. Ondan sonra da onun armoniklerini duyuyoruz flütün. Bakın şimdi sol, 3. oktav sol. 1.6 kHz. Naylon telli klasik gitarı dinliyoruz. 100 Hz ile 1500 Hz arasında bir ses aralığı var. Onun dışında daha yüksek frekanslar armonikleri. Bu nedenle mix yaparken vokalle gitarı birbiriyle çok iyi ayarlamak gerekiyor.
Bu bir keman grubu 200 Hz ile başlıyor ve tiz seslere gittikçe 4-5 kHz'e kadar gidiyor. Biraz izlerseniz bakın 7 kHz'e vurduğu bir bölge var. Biraz armonik yardımıyla. Bir perküsyon seti, en bas frekanslarda kick'i duyuyoruz. Çok düzenli ince aralıklı çizgileri hi-hat'i duyuyoruz gördüğünüz gibi. Çıt. Bunun arasında ziller ve de orta frekanslarda konga ve bongoyu duyuyoruz. Sevgili Bülent Tek Akpınar'ın sesini duyuyoruz. Burada size bir şey göstermek istiyorum. Ç'ler, S'ler yani sessiz harfler ve nefesler noise şeklinde.
Hiçbir yol bulamadım. Sonra döndüm çaresiz, çaresiz ve kimsesiz.
S, Ç, S, Ç, S, nefes,
Artık her şey sessiz.
nefes,
Öylece uykuya daldım. Sonra döndüm çaresiz, çaresiz ve kimsesiz.
nefes, Ç, S,
Artık her şey sessiz.
nefes, nefes. Bunlar noise şeklinde bakın.
Öylece uykuya daldım.
Sevgili Özlem Noyan büyük bir nefes alarak başladı. Aralarda daha kısa nefesler alacak. Çünkü yetiştirmek için bakın. Nefes geliyor. Gördünüz mü? Nefes. En alttaki çok parlak kor şeklindeki ses dalgası ana sesimiz. Gördüğünüz gibi 1 kilohertzler, 1.2 kilohertzlerde dolaşıyor. Klasik gitar. Gördüğünüz gibi klasik gitar insan sesinin bulunduğu bölgelerde ve de yukarıda armoniklerini görüyorsunuz. Düzgün armoniklerini. Keman grubunu görüyoruz. Keman grubunun asıl ana sesleri 1 kHz, 1.2 kHz'e kadar olan, daha az basa doğru olan bölüm. Ama yukarıda da armoniklerini çok düzgün şekilde görüyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.